Kliniğe gelirken radyoda bir yayın vardı. İnsanlar hayallerinin peşinden gitmeli ve yayını yapan arkadaş da her an hayalimde neyse onu yaşıyorumdan bahsediyordu. Ya evet, yani güzellik bizim için çok önemli. Ben yıllarca popomun küçüklüğünden bir pantolon, kot giydiğim zaman hani dışarıdan dümdüz görünüşünden çok şikayetçiydim. Dudaklarım çok inceydi. Kendimden memnunum aslında, hala daha çok mutluyum ama bu ufak ve doğal değişiklikler Sema Hanım'ın elinden geçişimle kendimi çok çok daha mutlu hissediyorum ve sabah o yayını dinlerken şunu istedim. Evet, ben bir ay önce hayalimin peşinden gittim ve şu an ve her şeyden çok memnunum. Yüzümdeki ufak botokslardan, gençlik aşımdan, dudak dolgumdan. Bu beni on yıl geriye götürdü. Onun dışında da şu an göremediğiniz ama muhteşem memelerim oldu. Ve e, karnım, göbeğim incecik. Popom harika görünüyor. Herkese tavsiye ederim Sema Özden'i. Gerçekten hayalin peşinde olan, vücudunda ufak tefek şeylerden şikayetçi olan herkesin Sema Hanım'la görüşmesini öneririm. Klinik çok iyi, ekip çok iyi. Operasyon olduğum hastane ortamı, şartları, tüm çalışanları, herkese çok çok ayrı ayrı herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki Sema Özden'le tanışmışım, iyi ki bu kliniğe gelmişim. Şu an yapılan her şeyden çok memnunum.